Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlere sufle yapacağım sizlerle beraber. Önceki videolarımda, yani videomda sadece tarifini vermiştim ama şimdi yapacağım sizlerle beraber. O zaman 2 yumurta ve 1 çay bardağı şeker, 2 çay bardağı sütle. Evet arkadaşlar, ben güzelce döktüm. Şimdi karıştırıyorum ve sonradan arkadaşlar 1 çay bardağı zeytinyağı dökeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bir çay bardağı zeytinyağımızı dökelim. Şimdi arkadaşlar köpürene kadar karıştırıyoruz. Köpürdükten sonra arkadaşlar kakaomuzu ilave edeceğiz. Göz kararı. Evet arkadaşlar, köpürene kadar karıştırdım. Ve şimdi de göz kararı kakaomu dökeceğim. Fazla dökmeyelim. Şu anlık bu kadar yeterli gibi geldi bana. Arkadaşlar bunu göz kararı dökeceğiz. Bu sizin kararınız, yani çok fazla da kaçırmamak lazım. Biraz yani o beyaz gözükmese yeterli. Evet arkadaşlar, şimdi 2 bardak olan unumuzu döküyoruz. Şimdi ikinci bardağımızı dökelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu güzel bir şekilde unlu olan 2 bardak un koydum. Kakaolu yani suflemi şimdi de karıştırıyorum. Şöyle güzelce ne. Ve sonra da fırınlayacağız. Ama fırınlamadan önce birkaç şey yapacağız. Arkadaşlar şimdi ben bunu karıştırdım ve kabartma tozunu dökelim. Arkadaşlar Ayşe geldi. Şimdi ona kabartma tozu dökecek. Değil mi?
Ama ben boş dökeceğim arkadaşlar.
Ayşe dökecek. Al bakalım. Dikkatli ol. Gel. Dök bakalım.
Ay, ben böyle dökmek istiyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz bunu hazırladık. Şimdi güzel bir şekilde bununla işimiz bitti. Şimdi sırada kaselerimizi yağlamak. Evet arkadaşlar, şimdi sırada kaselerimizi yağlamak var. Şöyle elimize yağı güzelce alıyoruz. Şöyle yağlıyoruz. Arkadaşlar bu arada her yeri yağlanmış olması lazım. Şöyle göstereyim.
Şöyle güzel güzel yağlıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hiç yani yağsız bir yer bırakmamalıyız. Her yerin yağlanması lazım. Güzel güzel yağlıyoruz bu yüzden. Öyle. Arkadaşlar bu arada Ayşe de yanımda. Ayşe de yanımda yağlıyor. Değil mi?
Abla ben de ağlamak istiyorum.
Tamam. Al önüne yağ. Evet, böyle bu şekilde yağlıyoruz.
Evet, ben de ağlıyorum ablamla beraber.
Yağlanmamış bir yer bırakmıyoruz. Evet, Ayşe de yağlıyor benimle beraber.
Evet, ben artık büyüdüm. Ağlamasını biliyorum.
Evet arkadaşlar, biz bunu güzelce ne yağladık. Şimdi ikinciye geçelim.
Ama ben bunu
Bu arada arkadaşlar bu vermiş olduğum tarif 6 tane. 6 ya da 7, 8 çıkıyor.
ağlamadım hala.
Yağla. Evet arkadaşlar, güzelce yani Ayşe şu an kenarlarını yağlamadı. Ona dedim ki abla ben yap, yani ben yağladım dedi. O kenarlarını da yağlaması lazım. Sizler de öyle yapmalısınız. Ayşe öyle yapmayı öğrendi. Değil mi?
Ama ben bunu yapıyorum.
Ayşe sadece şu kısmını yapmıştı. Şu kenarlarını hiç yapmamıştı. Ama kenarlarını da yapmasını önerdik. Ona önerdim. Sizler de böyle yapın yani. Yağlı olmayan bir yer bırakmayın. Yağlanmamış. Evet, bu da bitti. Şöyle güzelce kenarlarını da şöyle.
Annem düşü etti.
Şimdi arkadaşlar bu arada 7 tane çıkıyormuş.
Abla
Anneme sordum. 7 tane çıkacak yani çıkıyor. Biz arkadaşlar ilkten 6 tane yaptık.
arkadaşlar.
Birazcık olmadı ilk yapışımızda. Ama ikinci yapışımızda 7 tane kullandık.
Hatta şimdi ben de yapıyorum.
Evet arkadaşlar.
Ama ben öbürlerini geçtim.
Evet, ben de yağladım bunu. Arkadaşlar bu arada ben 3 tane yağladım. Ayşe de 2. Evet arkadaşlar, güzelce ne yağlamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada toplamda 3 tane, 4, 5 tane yaptık.
Evet, şimdi biz bunu geçiyoruz.
Evet, şimdi yağlıyor. Çok güzel yağlamalıyız.
Ya ben de dişini atmak istiyorum abla.
Tamam yap.
Yani.
Evet arkadaşlar, şimdi bir kepçe yardımıyla yağladığımız kaselerimize koyacağız. Evet şöyle.
Wow. Abla ben de oraya alayım, ona vereyim. Ama alamıyorum ki.
Tamam bekle, ben onu alırım.
Ay ben alayım. Ama
Evet arkadaşlar böyle bu kadar yeterlidir.
Allah. Allah bastı Allah.
Evet arkadaşlar biz suflemizi tabaklarımıza koyduk. Şimdi sırada çikolatamız var. Açalım.
Ama beraber olacak bu da odaya.
Tamam. Arkadaşlar böyle çikolatadan 2 tane.
Evet, 5 tane var. Annem hepsinden aldı bunlardan. Bizim bir tane daha. Annem bunlardan almıştı hepsinden. Sonra ben öbürüsünde yiyeceğim.
Evet. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben ablamda bunu doyuracağım.
Evet. Bunu bekle ablam. Bekle bir dur.
Ama ben de doğmak istiyorum.
Tamam. Şu ortasına bir tane. Bir tane de onun yanına koy. Tamam sen de hayır ona koyma. Şuna koy. Bir tanesine koy işte. Ortasına. Koy.
Buna.
Tamam koy önde. Sonunda yani. 2 saatten beri bir tanesine bile koyamadın yani. Evet arkadaşlar buna koyduk. Bunu şöyle kenara.
Ona da doğdu.
Şimdi buna koyalım. Bir tane değil ablam. 2 tane. Şimdi ben de bir tane.
Ay.
Buna da koyduk. Şöyle yapalım.
Ay üstüme derdi.
Bir tane ortaya koy. Aferin. Bir tane de ben.
Bir tane.
Buna doğru. Buna tamam, buna doğru. Buna koyduk. Sırada bundan var. Buna ortaya bir tane.
Buna.
Ters yap.
Döndü.
Evet olsun. Şimdi bir tane de buraya. Şimdi sıra bunda. Bir tane buna koy. Bir. Bir tane daha koy.
Evet.
2.
Ama ona da almadı.
Kaldı kaldı. Onu da bak. Şöyle yapalım. Bir taneyi ben koyayım.
Ay elim daha oldu elim.
Evet. Tam oraları temizleyiz.
Ben elimi demeyeceğim.
Evet. Sonra temizleyelim.
Ben anne de demeyeceğim.
Bunu da ben temizleyeyim. Bunu da ben koyayım da. Bir tanesini sen ye abla.
Hem
Ah ye. <laughs> Hadi al. Koyalım. Sen aferin. Evet. Birazdan da fırına atacağız. Şuraları toparlayalım. Hemen. Evet arkadaşlar.
ablam da.
Şimdi bunları yerleştirelim. Dur yanına koy.
Gel. Koyalım.
Anne de ben de yiyeyim.
Ver. Arkadaşlar, ben şimdi fırına attım. Şimdi de size göstereyim. Evet arkadaşlar. Şu an bu şekilde gördüğünüz gibi pişiyor. Bu arada arkadaşlar şey de böyle ayarlanmış. Yani şu ilki gördüğünüz şu ilk 200 derece, ikincisi 12 dakika, yani 10 dakika. Bu da böyle. Böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi de pişmesini bekleyelim. Arkadaşlar, bu arada söylediğim gibi yani o videomda, yani önceki videomda söylediğim gibi arkadaşlar 10 dakika ya da 8 dakika pişiriliyor. 8 dakika pişirirseniz sıvı, 10 dakika pişirirseniz birazcık daha katı oluyor. Bu tabii ki de sizin sevdiğiniz bir kıvam oluyor. İstediğiniz kıvamı seçebiliyorsunuz. Bu sizin kararınız. Şimdi o zaman 10 dakika bekleyelim.